Hoş geldiniz kanalıma arkadaşlar. Muhteşem yine bir haberle sizlerleyim. Yepyeni bir haberle geldim sizler için. Ee, söylentileri bitmek bilmeyen Altın Kelebek ödüllerinden muhteşem haberler gelmekte devam ediyor. Ee, Sıla Türkoğlu'nun sarı çiçekleri veren sevgilisi Alp Novruz, söylentiler geldi ki Alp Novruz'un kendisi oradaymış. Hatta çiçekleri kendi elleriyle Sıla Türkoğlu'na e, kendi verdileri e, söylem, söylentileri geldi. Hakikaten Alp Novruz Altın Kelebek ödül törenine katılmış. Sıla Türkoğlu'nu e, kendi e, izlemiş. O muhteşem ödülü aldığını kendi gözlerinden görmüş ve çıktığında da e, çiçekleri kendi ellerine vermiş. Sıla Türkoğlu Alp Novruz'la olan aşkları tam gaz devam ediyor. Artık Sıla Türkoğlu da bunu muhabirlerin sorularında cevaplamış oldu. Herkes artık bilsin ki Sıla Türkoğlu ile Alp Novruz gerçekten sevgili. Arkadaşlar, haberlerim gelmekte devam edecek. Lütfen bildirim zilini açık bırakın. Takipte kalın. Muhteşem haberlerim var. Sizler için yayınlayacağım. İyi seyirler.